Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mall Tycoon'un ikinci bölümünü çekiyorum. Çünkü çekecek bir şey bulamadım da ondan buna devam ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki en son birinci katı yaptık. Ay tersten gidiyorum. En son birinci katı yaptık. Şimdi ikinci katı yapacağız. Hop şuradan para çekek. Çektik paramızı, aldık şuradan. Şeyi hayır. Hayır. Ulan çok pahalı. Ha, 6 liralık yer. Tutturamadım. Ha. Elektronik var. Şunu story, clothing. Clothing. Başka? Ha, bu paralıymış arkadaşlar. Clothing bunu vardı bizde sanırım. Aa, bu yok. Elektronik var da bu yok. Neden ben? Neden ben? Neden? Neden bir anda kötüledim? Oy. Buraya 5 kaldı. Hadi şunu yapayım bari. Bu elevator. Yaptık arkadaşlar onu da. Bu plant. Ben şurayı da yapayım da belki mutlu olurlar orayı bitirince. Ama kaç lira? Aa, 5K. Kaç dolar? 5. Tamam, aldık aldık tam. Ve burayı tamamladı. Tamamlayamamışız <laughs> arkadaşlar. 6 kaldı, bir tane daha çıktı. 6 gideyim. 6'da vardı para. Oraya bakmadım. Oraya baktım. Burada deliler gibi para birikmiştir. 3K. Çok fazla. Mükemmel. Dur geliyorum. Ay, yanlış yer. <laughs> Yanlış yere tutturup duruyorum. Ay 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 ay. Oh tamam. İçimden de ok çıkıyor. Oy. Dur alayım şuradan. Hoppa tamam. Şimdi alabilirim. Lütfen bit. Bittin mi? Ha. Pişt. Ha, herhalde senden bir şey almıyor. Senden burayı da açtık. Şimdi bakalım ne istiyorlarmış bizimkiler. Cooling istiyoruz. He. Bunu sevmiyorlar, bunu seviyorlar. Cooling seviyorlarmış. Ne alakaysa. Şuradan 9 dakika. Ay 9 dakika ne? Bitti. Bir seviyorlar sanırım ya. Evet seviyorlarmış. Doldurayım için var.
Please elevator. Elevator koydum neden? Bilmiyorum. Aa, nasıl çalışıyor? Ha, çok iyi. İki tuşuna bassam. Oo, kaç. Oha. Yuh arkadaşlar. 12 kat varmış. Ne söylemiş olduk. İlerleyebiliyor muyum? Ha, tamam. Ey. Bilgisayarla oynamaya alışık değilim de arkadaşlar. Zaten buradayız. Evet, tamam. Teşekkürler elevator. 2 yıl sürdü ama. Neyse. Clothing'si yapayım bari. Lolololololololol. O bitti para. Para gitti. Neyse bari. Bakayım orada kaç para birikmiş arkadaşlar. Ve 4K. Bakalım alabiliyor muyum bir şey. Kaktüs batıyor. Oha. En az 5000. Yani bunların ikisi aynı çalışıyor arkadaşlar. Hoppa. Saniyede 232 kullanıyoruz arkadaşlar ama yetmiyor. Bu devirde hiçbir şey yetmez arkadaşlar. Bu şey boş yalnız. Neyse. Ona takılmayacağım <laughs> arkadaşlar. Orası da büyük alan, alttaki büyük alanın buradaki hali. Bakalım ne seviyorlarmış. Yine bakayım. Elektronik sevmiyorlarmış. Clothing'se general seviyorlarmış. O yüzden elektronik yaptığımda kızdılar bana. Anlaşıldı. Oha, 10K ne abicim? Buraya yaptığımızda bitti. Ben hep şey veriyorum. E'ye basılı. Ne veriyor? Hiçbir şey vermedi. Kazıklıyor mu? Kazıkladı. Boş şişe verdik değil ya. Neyse arkadaşlar. Şuraya da bakalım. Ne haber abi? İyiyim, sizden ne haber? İyi bizden de. Turuncu gözlüklü abi. Çok havalıyım değil mi? Yakıyorum her yeri. Yakmıyor da havalı gözüküyor. Hop. Oh, 12 oldu. Bunun da parası yokmuş. 10K param yok ya. Başınca hiçbir şey olmadı. General seviyorlardı.
Daha inşaat alanı bu check note. Check note artı 13 veriyor. Öhe. Süper abi. Hüp, bip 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 bip. Run run run. Yiyoruz. Yaşasın. 5K 4 düşük, en düşük. En düşük bu arkadaşlar. Ne? Şimdi gidip para çekmem gerekiyor. ATV. ATV mi? ATV mi? Neyse arkadaşlar. Şimdi çok takılmayacağım. Çünkü ben de bilmiyorum. Ay ay. Ay. Hı. Bunu aldığımda yeniden bilmem gerekiyor. Neyse bari rasada takılayım biraz. Arkadaşlar biliyorsun ki son bölümde tam olarak burayı bitirdik. Burada küçük mağazalar var. Uuu, sushi. Sushi, sushi, sushi. Neyse hadi gidelim. Para birikmiştir biraz. Kafandan baloncuk çıkıyor. Değil mi? Birine tıkladığımda duygularını gösterir mi? Bakayım. Sanırım göstermiyor. Neyse arkadaşlar denemiş olduk. Oha, 16K'mız oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini harcayacağım. Nerede beleş, oraya yerleş. Drink, drink. Buraya da yetiyor. Ve drink. Hangi seviye aldınız? Bu ne? Anlamadım burayı. 11K diğeri de. Yuh. Bizim şu telefoncudan bir telefon alsak. Biz telefoncu. Heh. Adam. Aa. İş. Ters taraftan çıkmak. İşte bu. Biraz daha kazansam. Tamam hadi gidelim. Ay çarptım. Aa, epic. Kap abi. Epic çıktı. Oha. Epic ne ki? Checknote en ucuz oluyor. Bir de en çok para. En çok puan veriyor. Al al al. Aa, para bitti. Para bitti. O ne? Bir şey yok.
Ne ok atıyorsun? Burada bir şey yok. Oha. Oyun bozulmuş arkadaşlar. Buton gitti. Ben de burada ne vardı ok atıyor diyorum. Duvarları da yapsak çok fazla para giderdi arkadaşlar. O aklıma geldi. Ama para yok. Ha, bitti mi? Bitmemiş. Ha, burada da bu koymamız gerekiyor. Ha, 3K. 3K alıp geliyorum. 7K birikmiş zaten burada. Ondan sonra iki yer daha. Ondan sonra bu kat da bitiyor arkadaşlar. Bu kat çok hızlı bitti. Yerinde para kazanmak sıkıntıydı ya arkadaşlar. Ha, kitap da alayım. Bak. Tamam. 2. Kitap okuyayım. Şuraya oturup birazcık kitap okuyayım. Çok güzel kitap okuyorum ha. Nasıl tepeden bakacağım? Neyse arkadaşlar. Bu kitap boş. Nasıl okuyorum ben? Merhaba. Neyse ben telefona bakayım. Telefon iyidir. Tamam, bunu alınca mutlu oluyorlar. Hiç mutlu olamadılar. Hiçbir şey değişmedi. Ben bunları boşuna mı aldım? Boşuna mı aldım? Neyse, boşu boşuna para harcamak çok hoşuma gitti. Ama para bitti. <laughs> Baba al şuradan 7K yeter büyük ihtimal buraya için. Heh, bitti bu kattaki diğer şeyler. Para alıp gidip oraya satın alacağım da para bitmiş. Alttan yemek alayım bari, acıktım. Burada büyük bir kafe var. Pist, taco mu alsam? Yok taco. Yok taco istemiyor. Ne? Sushi de olmasın. Bu hamburger var mı abi? Abla diyeyim. Yok ne var. Oo, tavuk var mı abla? Yok. Yok. Pizza? Yok. Peki neden abla? Don yok ya, zaten bu milkshake değilmiş. Zaten de yoktu. Nasıl siz satıyorsunuz? Bir tane yok. Neden? Neden ben? Neyse arkadaşlar. O 20K. Öf. Bunu da bitiririm dermişim. Buranın alması ayrı para. Bir de içindekiler ayrı para. Ha, araya da önce sıra yok mu ya? Ha, buraya alınca oraya çıkıyor değil mi? Kaldım.
Clothing, genel. En çok ne seviyorsun ya sen? Clothing ve B2V. B2V olmadığına göre arkadaşlar şurayı aldık. Oo. Düşüşteyiz. Çok. Oh, ne oluyor? Ha, yine içime çıktı. Ay. Ay. Ne oluyor? Telefonum kırılacak ha. Ne kadar pahalı biliyor musun? Ha. Bir üstüne yapıyorlar. Saygı kalmamış be. Pardon ya, insanlık kalmamış değil bir daha. Neyse. Bakalım. Hop hop. Hop hop. Bitti mi? Yeee. Çekti. En büyük mağaza. Ay. Zıplayamadım. Neyse arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar çok küçük bir ihtimal ikinci başka bir kat daha yapabilirim. Ama bu 12 bölümlük bir dizi olabilir ya da dizi demişim. Seri. Food. Aa, rare kaçırmak istemem. Aa, su şişi. Şu şişi. Şu şişi. He. Şu şişi. Çok güzel ha. Sushici. Ha, aldı. Hop. Ne yapayım? Çok rare'miş. Zaten su da epikti. Çok saçma. Oh, adamın içine girdim. Adam hiçbir şey demiyor. O kız mıydı yoksa? Ha. Aa, çeknat var mı? Var, çeknat alayım. Kabinet. Kabinetim varmış. Neyse. He, çok yorucu. Yerden diğer tarafa doğru zıplayarak koşmak ayrı bir zor. Ay düşeceğim. Ay. Bilgisayardan çekmedi. Bir türlü arasamadım arkadaş. Evet, ne oldu? Ne oldu? Bir de bu mu kaldı? Ha, çok ucuz. Ondan sonra bu katın son yerlerini yapacağım. Hop, aldık sonundan 13.000 paramızı. ATM var orada kocaman. Para birikiyor. İnsanlar da hiç çalmıyor. Ha. Seviyorum ben bunları.
Sushici abla bana var mı sushi? Gelin aşağı. Bana var mı? Ben yapıyorum ona sor. Bana var mı? Yok. Tüh be. Neyse ben gidiyorum o zaman. Bari gidip para çekeyim. Bana sushi yokmuş. Orada koskocaman oturak yaptık. Siz gidip hala burada o kitap okuyorsunuz ya. Burada oturak yaptık. İyi mi? Tam dolu olsa anlarım da oraya gidip oturmanızı. Yani dolu da değil. Hadi aç. Açıl. Açılsana susam. Sanırım ilk önce şuraları yapmamız gerekiyor. Araya almışım yanlışlıkla. Burayı bitireyim. Ha, açıldı bak. Burada plant. 3 dolarım kaldı. Hı. Bu katta neredeyse bitiyor arkadaşlar. Ay. Oh, düşüyordum az kalsın. Kaç lira bura? Yeşil olması gerekiyor. Orada 20, ha, tamam 20 kaldı. Seni bir alayım. Açılsam açıl. Oo, normal altı gibi. Altın rengi yeşildi sanırım. Evet. Yok, yeşil değilmiş. Oturaklar yeşilmiş. Düzgün çıkmayan adam. Sinemalarda. Heykelin adı ne? Bu ne? O elmas. Aa, eski çağ modası sevdim. Evet. B, Q, Q, Q. Ay. Aa, bunun üst katta var. Oha. Pıtı pıtı pıtı. Aa, para bitti. Para. Kaç lira? 2,5K. Efsosun abicim. Bu oyunu sevdim. Ih, buradan nasıl çıkıyorum? Ben çıktım. Oo, tam buraya yetecek param. Sadece 3 tane ot için mi o kadar para verdim? İnsanlık kalmamış ya. Bildiğin kazıklıyorlar arkadaşlar. Neyse gidelim geri. O 26K birikmiş. Yuh. Çok uzak. Ben şimdi bir daha nasıl gidip geri gelirim be. Bura nereye? 6 AVM'nin açık alanlarından biri sanırım. Böyle herkesin yemek yediği yer olur ya. Kocaman. Bura nere? Oo, bura nere? Sanırım bura bir müze arkadaşlar.
Neyse bari şunları da alayım. Oha. Koskocaman müze. Yuh. Öhe, para bitti. Ha, burası sinema salonu çıktı. Oha, çok iyi. Sinemalar insanları kazıklar arkadaşlar. Her zaman daha havalı diye bir şeyler getirirler. Sonra da kazıklarlar. Bakın arkadaşlar, 93K çok az. O ne ya? 93 ne? Neyse bekleyince oluyor bak. 34 bekledim az. 34 oldu. O 2K'da hediye verdi. Mükemmel. Bari soluğa bastırdım. Aa, patlamış mısır. Milkshake de var. Aa, mis valla. Buradan bir film izlemezsem ben projektör. Çalıştırabiliyor muyum seni? Pist, çalışmıyor bu. Hocam bozuk projektör takmışız. Neyse. Buradan girelim. Ve bitti. Bitti mi? Heh, bitti. Hayvan insanlar gelmiş oturmuş ya. Allah Allah. Bombanızın yeri gibi yerleşmişler. Babalarının yeri sanki. Benim yerim burası. Ne oldu? Ha, yer. Döşeme aldık. Ama döşüyorum. Neden döşeme demişler ki? Sonuçta döşüyorum arkadaşlar. Neyse. Ektir. Ek. Ekten buraya. 90 ne kadar nasıl bekleyeceğim? Neyse bari sinemadan film izleyeyim. Çok zengin olduğumdan elimde telefonumla gidiyorum. Alo. Sağ taraftan bir tane koltuk alabilir miyim? Sağ taraf bak, şu taraftan. Tamam, hangi koltuğu istersin? En ön. Lütfen 40. Lütfen 15 bin 10 bin verin. Ne olan ben buranın sahibiyim, bilmiyor musun? Ah pardon efendim. Geçiniz. En ön koltuğun hangisini vereyim? Ortadakini ver. Tamam. Hı, film başlıyor. Aa, ben buraya nasıl oturacağım? Ben en önden istemiştim. Bana ne? Evet, neyse buraya koymuşlar neyse.
Ya bu göster. Buton göstermiş. O gitti. Oh be, oh gitti. Neyse film başlıyor. Film bittikten sonra üzgünüm, ben kamerayı yazamıyorum da. Ah, bitti film. Bakalım kaç para birikmiş. 45 birikti yeter. Yok 45 değil. 47 falan. Ne kadar birikmiş? O 50. Mükemmel. Hopa. Ve arkadaşlar bitti. Mektup geldi. 4 katlı. Aa, buranın 4 katı varmış. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. iPhone altında videoya veda ediyorum. Hatta kitabımı edeyim. Görüşürüz ve bay bay.